<coughs> Evet. Tekrardan ben neyse. Sana dostlarım ben Yasin. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta çok garip yine Brawl Stars gördüğünüz gibi. Neyse Brawl Stars'ta on tane efsane sitesi açacağız. Çok iyi olacak eminim. on tane, yani on tane. Normalde yirmi, on bir tane olacak çünkü buradan bir tane gelecek günlük hediyelerden ama bekler miyiz? Beklemeyiz. Bu ne kanka? Neyse yaparız sonra, bir şey olmaz. Şimdi dükkana geldin tamam mı Yasin? Tek tek atacağım. on tane var zaten. Bu video bir yirmi beş dakika falan sürebilir. Birinciye bastım kanka. Ne geliyor? Yani ruh toplayıcı Mortis'e güzel bak kanka. Şimdi kafa dağıtma amacıyla bir tane savaş topu atacağım. Arada. Bakalım nasıl olacak. Ses kapatacağım. Çünkü ses benim sesime baskılarsa video çok kötü olur ve bunun geri dönüşü olmaz. Canım thank you. Kanka şey bilmiyorum ben yani. Ses hakkında alayım da ekleyeyim de bir şey yapmayı, yapmayı ben bilmiyorum. Bu arada kaybedeceğim. Onu çok iyi biliyorum. Oğlum yanımda iki tane karakter ismini unuttum ya. Rico muydu lan bu? Yok. Ne, o neydi lan bu? Bot var oğlum, bu ne lan? Bota ölmem inşallah. Ben indiremiyorum, bizimkiler indiriyor. Ananı. Evet. Bir ne bu? Bunu çaktırmayın. bin beş yüz kupam var. <laughs> Komik ya. Yani bin beş yüz kupam var aga. Birazcık acınası bir durum ama olsun. Oğlum bak. Ya kanka ben oynamayı bilmiyorum Brawl Stars. Niye geldim ben şu an bu video çekiyorum ya? Çok saçma. Tek bildiğim benim şu an şey mor. Ananı. Ananı. Allah kahretsin ya. dokuz bin can attı lan. Neyse. Rushlayacağım lan direkt. Harbiden mi? Güzel. Çok güzel abi. <laughs> Oğlum beleşten gol attım lan. <laughs> Çok güzel. Kaç dakika? iki dakika olmuş. Şimdi iki tane daha atacağım. Olay bu. Yani duruyorum, açıyorum. Duruyorum, açıyorum. Şimdi ses atacağım çünkü ses güzel gelsin diye. Konuşmayacağım, sadece ses duysun. Tamam mı? üç, iki, bir. Hiper charge. Ama benim Jessie on bir seviye değil ki ya. Neyse. Nita'ya kostüm. Tamam. Güzel. Güzel. Yani fena değil kanka. Sana öyle diyeyim. Fena değil yani. Kostüm de olur da ben karakter istiyorum şu an. Çünkü birazcık az karakterim var. <laughs> Oğlum bin yedi yüz kupayım ben ne yapayım ya. Neyse. Siz kapatacağım da onun olmaz diye. Çünkü korkuyorum oğlum ya.
Bak yine diyorum bunu kaç defa dedim bilmiyorum da. Videonun kurtuluşu yok giderse yani. Yapacak bir şey yok o yüzden. Yine oğlum çok fazla sekiz var ya. Bir de Griff var. Bir tane de Colt var, tamam. Herhalde alırız ya bu elde. Şu Griff'ten bir tık şeyim var ama emin değilim pek de. Colt. Aa, aktif değil, tamam, ben Google'a atarım, sıkıntı yok. Aga yürüyerek attım o tank değilim. <laughs> Komik ya. Vurma lan. Ömer onu da aldın mı lan sen? Aferin lan sana. Aga çok komik. Yürüyerek gol atıyorum. <laughs> Yani komikti. İki tane açacağım. Sonra diğer hesaba gideceğim. Zaten videoda dört dakika oldu. Bu fazla uzun sürmesin. Çünkü Brawl Stars videosu uzun sürmemeli yani kanka. Saç yüzünden. üç, iki, bir. Ne geliyor? Griff. Bak Griff güzel. Griff dedim, Griff geldi lan, çok garip. Tamam, bir tane daha açıyorum. Ne geliyor? Yine Nita. Oğlum sen ne diyorsun lan Nita koala falan. Kanka çok garip. Nita'ya çok fazla ghostum geliyor şu anda. Tamam, buna giriyoruz şimdi, evet. Bu hesap da yedi yüz kupa. Fazla fark yok yani aralarında. Tamam, sıkıntı yok kanka şu anda. Bunda iki ve üç yapacağım yani. Bir tane iki tane, bir tane iki tane atacağım. Bir tane de üç tane atacağım. Sıkıntı yok yanında yani. Bu T R Yiğit'in arkadaşım bu arada. Nerede o? İşte benim Yasir. Darbeci bir tane Yasir var. O arkadaş. Komik. Onun kardeşinin hesabı. Ne? Ben bunu ne anlatıyorum lan? Of, kafam yandı ya. Bakalım nasıl olacak. Hesaplaşmaya girdim bir tane tekli. Kit var. Mükemmel oynayacağız kesinlikle şu anda. Kit öleceğiz. Bazıdan bir şey olmaz. Korkmam bazıdan öyle fazla da. Karşıdaki bazıdan. Susacağım çünkü telefon çok şey yapıyor diğer türlü. Ee, şey neydi la bu, ne oluyor? Titreşim yayıyor. Ananın. Benimle kafa kafaya gelmek neyin kafası kanka ya. Ortaya gitsem mi gideyim ya, bir şey olmaz. Alt tarafı öldürürse üç kişi kaldı şu anda sadece. Kaçacağım ki direkt kaçarım ki. Bunu ben seni öldürmeye geliyorum. Sıkıntı yok yanımda yani. Kim kaldı? Kim kaldı? Ultiyi bas, ne olamaz, ultiyi bas. sekiz yüklü kit. Ne diyeyim? Ne bok yiyeceğiz?
Abi öldürme beni. Öldürme beni. Ne olur öldürme beni. Aga kitin de. Dedim ben kit var dedim oğlum ya. <laughs> Kit sona kalmış ya. Neyse sıkıntı yok. sekiz kupa aldık. Bir şey yok. İki tane atacağım ilk başta. Sonra üç tane atacağım. Bu arada buna kostüm veya şey gelmesi çok daha düşük. Bunda kahraman gelecek işte. Ne kahraman lan? Ee, karakter gelecek büyük ihtimalle. Bakalım bir tane. Tara bak. Bak beklenmedi. <laughs> Gizemli geldi. Tamam sıkıntı yok. Bundan da geliyor kanka. İşime yarar. İşime bayağı yarar. Bende ne var? Şu torpido tamam güzel. İşime yarar kanka bu. Zaman bas kullanıyorum şu anda gördüğünüz gibi. Şunu da alayım. İki tane açtım. Şimdi bir tane daha şey yapacağım. Ee, hesaplaşma atacağım. Yaparız, sıkıntı yok. Atarız. Ne olacak? Bu rakip bulmuyor oğlum. Sizde bu var mı ya? Bazen hiç bulmuyor. Yok, yok. Geçen gün oynuyorduk Yasir'le. Çocuğu da bana da rakip bulmadı. Biz de ikimiz beraber gidince rakip bulamadı. Kit yoktur. İki tane El Primo, iki tane Brock, iki tane Colt. <laughs> Oğlum çok saçma. Şuraya gideceğim. İki tane var çünkü çok güzel oradan kasılırım. Kendim belli ettim ben değil mi gerizekalı? Öldür ki. Öldüremezsin ki. Oraya değmemem lazım. Değersem ölebilirim. Tamam. Bu da gitti. Ultiye gerek var mı? Şu an yok galiba ultiye gerek. Tamam bekleyeceğim biraz ultinin gelmesini. Çünkü aksesuara basarsam frene bir şey kalmaz. Tamam bu temiz. Kaktüsünü sikerim ben. Neyse. İki tane şeyim var. Ortada Spike var ve kaç yüklü o? Sanırım biraz yükü fazla evet. yedi yüklü. O ölürse var ya çok güzel olacak da. Adamın şeyine mi öleceksin lan sen Spike? Çok güzel. beş yüküm var artık. <laughs> Atma lan. Gelsene gel. Bir gel. Bir gel. Sen bir gelsene kanka bir gel. Tamam bu da gitti. Kim kaldı geriye? Ya senin bombanız beni bu öldürecek. Vallahi diyorum beni bu öldürecek. Ah, <laughs> komikti lan. dokuz dakika video. Kısa ve öz. Ya pek kısa değil olsun. Neyse.
Bir tane ikinci oldum, bir tane birinci oldum, bana yeter. Hazır mıyız gençler? Hazır mıyız oğlum? Hadi. Telefonu yere koyacağım. İlk efsanevi. Hadi bakalım. Aksesuar. Ve yine bunu. Tamam. Bakarız hangisi daha güzel diye. Ee, hadi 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 hadi. Güzel bir şey. Hiperşarj ve yine oğlum çok saçma. Ciddi çıkıyor ya. Daha iyi bir şey ver bana. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Sonuncu. Bak sonuncu. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi bakalım. Ananı avradını. Neden böyle oldu dostum? Neden böyle oldu ya? Kim beddua etti lan bana? Aa, iki tane daha olsam geliyor bir dakika. İşte bir tane daha olsam geliyor iki tanesi diye. Onu yapalım. Biraz video keseceğim azıcık. on dakika bekleyeceğim çünkü. Şey için ana insanlara bir tane şey var. Efsane sitesi var. Günlüklerden. İki tane Edgar, bir tane Kit. Güzel. Sıkıntı yok. Alırız inşallah. Ama Edgar alan da olsun. Denerim en kötü ya. Edgar şu mu lan? Yok, El Primo. Tamam. Bir El Primo daha geliyor. Biz savaşın orada, sıkıntı yok. Ben burada bunu alacağım. Top hiç bana mı geliyor? Hayır. Abi Kit'in ne ara dört iki oldu ya. Çok sıkıntılı. Kit'i direkt öldürmem lazım abi bu arada. Atladı mı oraya? Ne atladı lan? Gelme diyor. <laughs> Komik ya yani. Komedi şu an bayağı bak. Ananı. Abi. Allah Allah. Ciddisin. Savaş kazanma sayısından bir şey geldi mi şu anda? Yok, saymadı, tamam. Bir yer daha gireceğiz mecburen şu anda. Kapatacağım ya. Gerek yok. Zaten titreşim burada atacağım ya. Oğlum çok ikilemde oluyorum şu anda. Bu arada buz daha güzel geliyor bana. Oynayabildiğimden daha güzel geliyor. Bir yine Edgar. Önce para yatıran biri var galiba. O, o geldi bana, tamam. <laughs> Çok zor olacak. Ananı. Maç vermeyeyim lan. Tuttur. Bot oğlum. Ben seni görmüyorum değil mi gerizekalı, sivri zekalı seni? Ben seni görmüyorum ha. Aga yüküm yok, yüküm. Ne yapacağım ben?
Canı yok ikimizin de hala bana yardırıyor bu gerizekalı. Yardırma oğlum ya, neyi zorluyorsun ya? Tamam canım yok, senin canın yok. Ona baktım, baktım mı hiç de oğlum. Sonra Edgar kaldı yine ya. Şunu almam lazım direkt. Gel oğlum. Aga bu ne lan, bu ne? on yüklü Edgar mı olur ya? Tamam geldi, tamam sıkıntı yok. Destansı güzel. Süper Ender, Allah kahretsin ya. Bekleyeceğim birazcık oğlum, hangisi daha iyi lan? Bunu yazsanız aga, yazın, yazın bunu, bakacağım ben buna. Yani sanki bu daha güzel gibi. Süper saldırısı dolduran alan yüz otuz üç gençler. Bakacağım ya, tamam bu kalsın şimdilik be. Neyse ben de kesiyorum. on dakika sonra görüşürüz. Yani benim şu an siz hemen geleceğinizde neyse sıkıntı yok.
Ulan videoya eksi bir şey koyacaktım, onu koyamadım. Allah kahretsin ya. Neyse. Dostlarım benden bu kadar. Yarın veya başka bir tane gün görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Kaydı kapatmam lazım. Tıklayamıyorum ben. <laughs> Komik ya. Neyse. Görüşürüz.